Bir orta.
P T T birinci Lig'in otuz ikinci haftasında cumartesi günü oynanan ve olaylı biten Kardemir Karabükspor Vartaş Elazığspor maçının ardından bu kez iki tarafın rapor savaşı başladı.
Önce
Güvenlik görevlisi ve saldırgan taraftarın hastane raporu alarak adeta hem suçlu hem güçlü pozisyonuna girme atağına Vartaş Elazığspor cephesinden de aynı yöntemle karşılık verildi.
skora tekrar
Ulusal medyanın olayı çarpıtarak ve eksik olarak yansıtması dikkatlerden kaçmazken davul tokmağı isabet eden futbolcumuz Tom hastaneden darp raporu aldı.
topu kontrol etti Çağlar.
Kardemir Karabükspor'un seyircisiz oynama kararını kaldırıp para cezasına çeviren T F F'nin daha geçen hafta Trabzon'da yaşanan olayları görmezden gelerek adeta olaylara çanak tutması kamuoyunda büyük tepkilere neden olurken bunun külfetinin Vartaş Elazığspor'a çektirilmesindense endişe ediliyor.
Ama birkaç darbede geldi. Onu da söylemek lazım. Şimdi tekrar futbola dönmek gerekirse son puan durumunu bu iki ikilik değişiklikten sonra bir göz atalım.
Cumartesi günü Kardemir Karabükspor'la Vartaş Elazığspor arasında oynanan kritik maçın bitiş düdüğünün ardından Karabüksporlu taraftarlar puan kaybının hırsıyla sahaya atladı.
İşte
Karabüksporlu bir taraftar elindeki davul tokmağıyla Elazığsporlu Tom ve maçın hakemi Tolga Özkalfa'ya saldırdı ve ortalık bir anda karıştı.
giren bir taraftar, arkasından Elazığsporlu bir futbolcunun ona müdahalesi
Yaşananlar bunlarla da sınırlı kalmazken puan kaybını hazmedemeyen Karabükspor cephesi, soyunma odasına giden futbolcular ve kulüp personelini de darp ederken stadyumdan ayrılan Elazığspor takım otobüsü ve taraftarları taşıyan minibüslerin de camları kırıldı.
ve Elazığsporlu futbolcuların dışarıya çıkışı Tom dışarıya doğru kaçırılıyor. Bir kez daha pozisyonu istiyorum yönetmenimizden. Bir kez daha
Karabük'te kelimenin tam anlamıyla futbol terörü yaşayan Elazığspor'da diğer bazı futbolcuların da darp raporu aldığı öğrenilirken yaşanan tüm bu olaylar karşısında Türkiye Futbol Federasyonu'nun nasıl bir yaptırım uygulayacağı ise merak konusu.
işte bu an saldırı direkt olarak böyle sanıyorum ki Tolga Özkalfa'ya ve arkasından da bir Elazığsporlu futbolcu.